Günaydın millet, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yeni videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce küçük bir abone olursanız sevinirim. Çünkü videoların önerilmesi için sizin beğeni, yorum, abone olmanız gerekiyor. Yaparsanız canınız yok. Yaparsanız canınız sağ olsun olmuyor. Yaparsanız da yapmazsanız da canınız sağ olsun canım sizin. Yani size az bile. Canınız sağ olsun. Mutlu yaşayın, huzurlu yaşayın da gerisi önemsiz. Ha abone olmuşsun, ha olmamışsın. Allah ben de ne yapayım arkadaşlar? Şeye gidiyorum, e, dershaneye gidiyorum. Yani <laughs> ya dershaneden gelirken video çekiyorum her zaman, ya da dershaneye giderken video çekiyorum. Ş- Videonun başlığı için şey çektim. <laughs> Orada bir duraksama dönemi oldu ya. O benim video fotoğraf koymam için gereken bir ana şeydi, bölümdü. Onu ayarladım şimdi daha deminki. Vallahi dershaneye gidiyorum da bıktım ya. Yeter artık dershaneye git gel git gel. Şimdi dershaneye gidiyorum ama e, dershaneden sonra çıkışta direkt olarak çarşıdaki kütüphaneye gidiyorum. Yani dershaneye yakın bir yerde kütüphaneye gidiyorum bu sefer. Zaman kaybetmemek için. Çünkü eve gelip yemek yiyip e, tekrar kütüphaneye gitmek bir tık şey oluyor. Yorucu oluyor. Ay. Ve şurada üç ayımız kaldı ve bu zamanları çok iyi değerlendirirsek acayip şekilde meyvesini yeriz. O yüzden en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Matematik konularım bitti zaten. Ya A Y T matematik konularım net neredeyse bitti. Çok az böyle diziler falan kaldı. Yok filmler. <laughs> Özür dilerim. Vallahi <laughs> utandım, Allah çarpsın utandım. Tamam, bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım böyle şakalar. Lütfen, lütfen. Vallahi ya hava ne soğuk ya bu. Bu. <laughs> Arkadaşlar ben kelimeyi veriyorum. Yani benim kanalımın konsepti o. Ben ben <laughs> ben kelimeyi veriyorum. Siz cümleyi kuruyorsunuz. Yani öyle. Benim kanalımın konsepti de bu. Bu arada niye sıcak gelmedi? Sıcak gelmedi derken niye havalar ısınmadı? Yani iki üç gün önce ısınacak diyorlar. Çarşambadan sonra yaz geliyor, cart oluyor, curt oluyor dediler. Çıkmadı yani. Nerede bu yaz? Vallahi popomuz donuyor. <laughs> O kadar soğuk ki ciddi anlamda. Yeter yani artık. O değil de bu zaman çok hızlı geçmedi mi bu sene ya? Bana mı öyle geldi? Vallahi şurada sınava üç ay kalmış. Arkadaşlar bir kendinize <laughs> bir zaman, bir kendine gel. Aleykümselam. Ya takipçilerim seslendi de onlara selam çaktım. <laughs> yüz takipçi olmuşumdur o sırada benim poponun kalkış şekli.
Vallahi ne diyecektim? <laughs> Cidden zaman aşırı hızlı geçiyor. Niye böyle? Hani ben bayağı zamanımız var zannediyordum, yani zannetmiyordum. Sene başlarken çok zaman varmış gibi geliyor. Sonrasında ise zaman bir şekilde çok hızlı akıp geçiyor. Nasıl oluyor ya bu? <laughs> Galiba çok yaklaştı arkadaşlar bu sınav mevzusu. <laughs> İnşallah herkesin gönlüne göre olur da. İnşallah herkes istediği bölümü kazanır. Ben de vloglarıma devam edelim inşallah. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.